Değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Bugün İYİ Parti'nin grup toplantısı vardı. Başlarken hemen oradan başlayayım. Hep bir şeyin altını çiziyoruz arkadaşlar. Nasılsanız öyle görünün. Kaldı ki siyaset zemininde hiçbir şeyi de saklayamıyorsunuz, gizleyemiyorsunuz. Yaptığınız her şey bir şekilde aleni hale geliyor. Bakın, bir şey göstereceğim size. Sizinle bir fotoğraf paylaşacağım. İYİ Parti'nin sakladığı yüzü. Sakladığı yüzü. Nedir o arkadaşlar? Ne diyor bunlar? H D P'ye sözüm ona tepkililer değil mi? Biz H D P'nin olduğu yerde olmayız diyorlar değil mi? Oysa hakikat başka. Şimdi Avrupa'da bir toplantıda, daha doğrusu birinin ev sahipliğinde, bu altılı masayı bir araya getirme girişiminde H D P'li efendim siyasetçiyle İYİ Partili Ahmet Erozan bir aradalar. Ve bir masada toplantı yapmışlar. Ne adına yapıyorlar bu toplantıyı? Önümüzdeki seçimleri şekillendirme adına yapıyorlar. Bakın, mühim olan samimiyet diyoruz ya. Konuştuğuna bakın, burada böyle iri kıyım laflar ediyor. Cumhuriyetten, cumhuriyet değerlerinden bahsediyor. Öbür tarafta H D P var kardeşim. H D P'nin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Bakın biraz önce Plan Bütçe Komisyonu'nda bir şey yaşandı. Ben o yaşanan şeyi paylaşmak istiyorum. Yaşanan şey şu. Tabipler Birliği Başkanı terör propagandası yapmaktan dolayı gözaltına alınmış. Bana göre çok gecikilmiş bir karar. Behemahal yapılması gereken bir karar. Yani bir an önce yapılmalıydı çünkü toplumda müthiş bir infial var. Türk ordusuna bühtanda bulunuyor, iftira atıyor. Vicdansızca bunu yapıyor. Bu kadın aradan neredeyse bir hafta geçiyor. Daha yeni efendim savcılık gözaltına alma kararı veriyor. Biz buna bu haliyle tepki gösterirken H D P'liler tweet atarak genel merkez olarak, burada da Plan Bütçe Komisyonu'ndaki sözcüleri olarak bu karara isyan ediyorlar. Niye? Çünkü bu Tabipler Birliği dediğimiz ve oranın başını efendim çeken kadın H D P'nin sözcüsü hakikatte. Daha ileri götüreyim, P K K'nın sözcüsü hakikatte. Daha ileri götüreyim, bu ülkeyi yıkmaya, vatanımızı bölmeye çalışanların sözcüsü şu anda. Dolayısıyla gecikilmiş bir karar. Şimdi buradan İYİ Parti ile bağlantı kuruyorum. Bunlarla siz Avrupa'da ne görüşüyorsunuz? Sizin genel başkan yardımcınız ne yapıyor orada?
C H P sözcüsü var. Deva'nın sözcüsü var. Öbürünün sözcüsü var. Yani şu altılı masa dediğimiz masanın paydaşları o masada, o masanın etrafında bir araya gelmişler. Yani altı artı bir diyoruz ya, artı bir olan H D P de aşikar olmuş orada. Yalan söylemeyeceksiniz kardeşim. Bu toplumun önünde mertçe çıkacaksınız. Çıkıp grup toplantılarında böyle iri kıyım laflar etmeyeceksiniz. Mertliğinizi koyacaksınız ortaya. Tıpkı bizim gibi bakın. Biz neysek oyuz. Biz efendim ülkenin Trakya'sında neysek Diyarbakır'ında da oyuz. Adana'da neysek Sinop'ta da oyuz. Bizim dilimiz bir. Çünkü biz milletin yüreğini biliyoruz. Bu millette ayrım gayrım yapmıyoruz. Asla ve kata yapmadığımız için zaten milletin yüreğindeyiz. Ama bunlar öyle değil. Samimi değiller arkadaşlar. Çok açık söylüyorum ben. Keşke, keşke mertlik olsa arkadaşlar. Bakın ısrarla bir şeyin altını çiziyoruz. Diyoruz ki bunların eline fırsat geçse bu millete, başta da size, başta da size basın mensuplarına hayat hakkı tanımazlar diyoruz değil mi? Dün İstanbul'da bir hadise yaşandı. Hep beraber takip ettik. Benim hemşerimin belediye başkanı olduğu Tuzla'da efendim bir etkinlik var. Büyükşehir Belediyesi'nin etkinliği var. Tuzla Belediye Başkanı da davet edilmiş. Çıkıp bir konuşma yapıyor. Konuşmasında neye vurgu yapıyor? Sayın Cumhurbaşkanımızın belediye başkanlığı döneminde Tuzla'ya yaptık, yaptığı hizmetlere vurgu yapıyor. Kime, neye vurgu yapıyor? Efendim Kadir Topbaş rahmetli eski belediye başkanımızın yaptıklarına vurgu yapıyor, teşekkür ediyor. Orada tahammül edemediler. Şadi Bey'i nasıl protesto ettiler, nasıl konuşturmadılar. Dahasını söyleyeyim arkadaşlar, konuşturmaya geçtik. Bir de indikten sonra darp ettiler ya. Bunların halini ben size burada fotoğraflıyorum. Somut görüntüsü budur. Ellerine fırsat geçtiğinde arkadaşlar şu anda bilmiyorsunuz siz. Samimi söylüyorum ki bilmiyorsunuz, farkında değilsiniz. Bu uç veren yerlere dikkat edin diye söylüyorum. Gerçekte iktidar bunların eline geçse emin olun şurada bile, şurada bile size huzur vermezler. Rahat bir çalışma ortamı sağlamazlar. Ne yapmışız arkadaşlar? Şadi Bey orada yapılan hizmetleri anlatıyor. Hepsi bu. Yapmamış mı Sayın Cumhurbaşkanımız? Dört yıl belediye başkanlığı yapmış. Daha önceki yıkımın tamamını tamir etmiş dört yılda. Envai türden de yatırımlar yapmış. Sadece Tuzla'ya mı? Her tarafa yapmış. İstanbul'un dört bir başına yapmış. Sen bunu inkar edemezsin ve orada ifadelerine bakın. Lan diyor ya. Lan filan böyle Külhan Bey gibi konuşuyor. Bir siyasetçiye yakışır mı ya? Şunların haline bakar mısınız? Bunların hep söylüyoruz hamule birikim yok bunlarda. Bunlar na, nadan, nadan. Nadan ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Cehaletinin farkında olmayacak kadar cahil demek. Ve edepsizlikte de zirve yapmışlar bunlar. Kime diyorsun sen lan?
Yani ben yakıştıramıyorum kendime. Ona bunu iadeyi bile yakıştıramıyorum. Edepsizlik bu ya. Terbiyesiz adam ya. Böyle bir şey olabilir mi? Lan diye nasıl hitap edersin sen? Ve şunu söylüyor arkadaşlar, bakın bir şeye vurgu yapıyor. Diyor ki efendim üç buçuk yılla yirmi yılı mukayese ediyorsun. Öyle değil. Böyle bir şeyi mukayese ettiğimiz yok. Sayın Cumhurbaşkanımız dört yılda, bakın dört yılda bütün bir yıkımı, bütün bir enkazı orada tamir etti. Tamiri geçin, İstanbul'u mamur hale getirdi dört yılda. Sen üç buçuk yılda ne yapmışsın? Somut ne hizmetin var ya? Utanmadan, sıkılmadan bile yalan söylüyorsun. Üstelik de arkadaşlar, bizim şimdi aktardığımız kaynaklar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne o günün yanında dağlar gibi olur. Buna rağmen yaptıkları hiçbir şey yok. Orta yerde işte İstanbul'da yaşayan insanlarımızın bize feveranı var, anlattıkları var. Basına da öyle, basına aktardıkları da var, basında çıkanlar var. Bunu sen saklayamazsın. Niye buna vurgu yaptım arkadaşlar? Gerçek yüzünü hepimiz bilelim diye bunlar. Bunların hali budur. Sakın ola ama sakın ola efendim şu yirmi yıllık bizim açtığımız zemin sizi yanıltmasın. Milletimizi yanıltmasın. Bu ferah feza zemine yanılırsanız yarın çok daraltılmış bir hayatı yaşamak mecburiyetinde kalırız. Altını çiziyorum. Her seferinde çiziyorum. Bakın arkadaşlar, sizin hakkınızı koruma adına ısrarla bir meslektaşınız olarak şunu söylüyorum. Gazeteciyle teröristi tefrik edelim diyorum. Sizin hakkınızı gasp ediyorlar. Yine gazeteciyim diyenlere dönüp gazeteci değiller. Kendilerini o etiketle tanımlayıp aslında efendim terörize faaliyetlere destek olanlar, onlara dönük bir gözaltı kararı var. Buna itiraz eden kim? Hemen feveran eden, bağıran kim? C H P'nin buradaki milletvekili Sezgin Tanrıkulu. Anında ona itiraz ediyor. Niye siz beraber misiniz kardeşim ya? Bunlar terörist. Terör faaliyetinden dolayı gözaltına alınıyor. C H P artık daha hiçbir şey de saklamıyor. Çok açık bir biçimde H D P'nin yanında duruyor. P K K'lılara müzahir bir görüntü veriyor, bir ses veriyor. Millet de bunları görüyor ve bunları teneffürle, nefretle efendim zihin haritasına kodluyor. Altını çiziyor. Biz ne yapıyoruz? Biz de bütçede bakın dört buçuk trilyonluk bir bütçe yapıyoruz. Her kalemi milletin lehine bir bütçe. Her kalemi. Daha başlarken hemen nümayişlerle başladılar bugün. Anında yalan pankartlar yazıp gelip efendim basının önünde sözüm ona bütçeyi lekelemeye çalışıyorlar. Arkadaşlar benim bu dokuzuncu bütçe. Dokuz bütçe yapmış olacağım. Yani iştirak ettiğim benim. Ama AK Parti'nin yirmi birinci bütçesi.
Bu dokuz bütçenin tamamında ama tamamında muhalefetin dili aynıydı. Battık, bittik, yok olduk. Oysa geldiğimiz nokta bakın, pandemiye rağmen, dünyadaki inkıraza, çöküşe rağmen daha iyiyiz. Daha da iyi olacağız. Şartlar keşke öncesiyle aynı kalsaydı. Emin olun iki bin yirmi üç hedeflerimizi fersah fersah aşmış olacaktı. Yine de rotamız gayet muntazam. Allah'ın izniyle çok daha iyi noktalara da varacağız inşallah. Ve değerli arkadaşlarım, <clears throat> bir özel sima, siyasi görüşünü bilmem, hiç merak da etmedim. Hiç merak da etmedim. Ama şuraya gönlümüze koyduğumuz bir isim, Halit Kıvanç, çocukluğumuzun özel ismiydi. Rahmete efendim göçtü. Kendisini minnetle yad edeceğiz. Çünkü özel bir iz bıraktı o. Her kesim şimdi vefatından sonra hangi kesim olursa olsun kendisine taziye dileğinde bulunuyorlar. Ondan öğrendiklerimizi aktarıyorlar. Ve o aslında kendisi de tarif ediyordu zaman zaman. Tarifin içerisinde bir şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Diyor ki, <clears throat> efendim, propagandasını yapmayan bir dindarım diyor. Çok mühim bu. Namazımı kılarım ama kendi halime kılarım. Dualarımı yaparken bile insanlardan gizli bir halde yaparım. Yani uzlet ederek dualarımı da yaparım. Böylesine yüksek düşünen birisi. Ve bir başka şey daha söylüyor. Diyor ki, insan evinde eşiyle mutluysa, <clears throat> çok affedersiniz arkadaşlar, İnsan evinde eşiyle mutluysa hayatını büyük ölçüde mutlu geçirir. İş hayatında çok iyi bilmediğim şeyleri yapmadım. Mutluluğun sırrını izah ediyor, açıklıyor. Bir başkası, bir insanların hayat harcettikleri bir hakikati söylüyor. Her şey diyor parayla ölçülmez. Dedim ya, çok şey öğrendik. Onun aktarımlarından, izahlarından, düştüğü kayıtlardan da öyle. Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin. Cennet cemalullah nasip olsun diyorum. Hepinize saygı sunuyorum. Sualiniz varsa alırım, yoksa da teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Var mı sual?
Benim sorum var efendim.
Buyurun efendim.
Sayın Meral Akşener dün yaptığı bir açıklamada masaya davet ettiniz geldik, e, istemiyorsanız gelmezdik, illa gelelim demedik açıklamasında bulundu. Ve aynı zamanda da Kemal Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü teklifiyle ilgili gereksizdi. Böyle bir sorun Türkiye'de yok dedi. Siz bu açıklamalarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi efendim bir defa şunu söyleyeyim. Biz aylar öncesinden dedik ki bunlar kendi aralarında insicamı olmayan, kendi aralarında bırakın azami müşteriyi, asgari müşteriyi olmayan birbirine benzemez yapılar dedik. Bir televizyon programında ben de izledim, sizi teyiden söylüyorum. Şimdi C H P'ye aba altından sopa gösteriyor. Niye? C H P diyor bizi görmezden gelemez diyor. Biz yoksak sen yoksun diyor. Şu hale bakar mısınız ya? Şu hale bakar mısınız? Grup toplantısında o iri kıyım laflar eden efendim Meral Akşener C H P'ye adeta rest çekti. C H P'de küçük böyle onurun kırıntısı olsa, az bir şey onur olsa ben yokum der. Ben seninle yapmam der. Şunların haline bakın. Tam bir rezalet arkadaşlar. Ve şunu söylüyor. Diyor ki psikolojik üstünlüğü kaybettik diyor. Sizin bir üstünlüğünüz yoktu ki işte siz grup toplantılarına getirdiğiniz efendim nevzuhur, hakikati ifade etmeyen bir takım isimlerle zannediyordunuz ki üstünlük kazandı. Bu zaten yoktu. Siz kayıpsınız. Milletin hafızasında yeriniz yok. Yoksunuz siz. Dolayısıyla ez cümle şunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. İYİ Parti ile C H P'nin birlikteliği suni bir birlikteliktir. Bunların son kertede ayrılmaları mukadderdir. Bir şeyin de altını çizdim başlarken. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Avrupa'da H D P ile görüşüyor. Bu millet, efendim milli düşünen bir millet H D P'nin olduğu yerde olur mu? İYİ Parti'nin yanında olur mu? Neyi saklarsanız saklayın arkadaşlar. Mızrak çuvala sığmıyor. Son kertede aşikar oluyor. Şimdi bazı şeyle, bazı söylemlerle kendilerine bir pozisyon oluşturmaya çalışıyorlar. Mümkün değil. Şunu söylüyorum ben. İYİ Parti ve C H P birbirini sevmeyen, birbirini kollayan, birbirine çelme takmak için fırsat bekleyen iki farklı yapıdır. Bunların bu ülkeye verecekleri de hiçbir şey olamaz, mümkün değildir. Bunu söylüyorum efendim.